Baykuşlar ve Nuşirevan. Adaletiyle meşhur İran hükümdarlarından Nuşirevan tahta geçtiği ilk yıllarda halka karşı o kadar zalim ve gaddarca davranmış, o kadar zevkü sefasına düşkünmüş ki millet artık canından bıkar hale gelmiş. En ufak ses çıkaran olsa kellesi gidermiş. İşte bu zalim hükümdar Nuşirevan bir gün mahiyetiyle beraber ava çıkmıştı. Yanında gayet zeki bir de veziri vardı. Avlanırken bir ara diğerlerinden ayrılan hükümdar, yanında veziri olduğu halde bir suyun başına varıp atından indi ve bir müddet istirahate çekildi. Yeşillikler üzerinde otururlarken iki baykuş gelip yakınlarına kondu ve ötmeye başladılar. Baykuşların o nameleri Nuşirevan'ın hoşuna gitmiş olacak ki vezirine, "İnsan şu kuşların dilinden anlasa da ne dediklerini bilse, kim bilir bu kuşlar şimdi neler söylüyorlardır" dedi. Vezirin derdini anlatması için büyük bir fırsat doğmuştu. "Sultanım, ben bu kuşların ne dediklerini biliyorum. Eğer müsaade eder ve beni bağışlarsanız bu kuşların ne söylediklerini size bildireyim" dedi. Nuşirevan hayretle, "Gazabımdan emin olabilirsin, anlat" dedi. Vezir başladı anlatmaya. "Sultanım, affınıza sığınarak arz ediyorum. Bu kuşların birisi diğerinin kızını oğluna istiyor. Öbürü de tabiatı icabı kızımı sana veririm. Yalnız başlık parası olarak bir harabe isterim diyor. Oğlanın babası ise bu halinden memnun vaziyette, deliye bak, Nuşirevan hükümdar olduğu müddetçe ben sana bir değil 10 tane harabe veririm. Yeter ki sen kızını oğluma ver diyor. İşte padişahım, kuşların konuştukları bundan ibarettir dedi. Nuşirevan vezirinden memnun olmuştu. Ne demek istediğini anladı ve doğruca avdan sarayına dönerek o andan itibaren hal ve vaziyetini tamamen değiştirdi. Öyle adil, öyle halkını gözetir oldu ki öleceği zaman Nuşirevan'ın memleketinde bir tane harabe kalmamış, her yer mamur ve müreffeh olmuştu.
İşte bir vezirin anlattıkları koskoca bir hükümdarı dize getirmiş ve ondan ibret almıştı. Rabbim anlattığımız kıssalardan kendine ibret çıkaran kullarından eylesin. Zalimlik ve insanlara kötülük yapmak insanların eline hiçbir yararı, hiçbir faydası dokunmaz. Aksine kıyamet günü önüne çok büyük bir günah olarak çıkacaktır. Rabbim bizleri adil, merhametli, insanlara iyi davranan, insanlara küfretmeyen, insanlara hakaret etmeyen, insanları küçük görmeyen kullarından eylesin. Amin.